Ünlü şarkıcı Hadise yasaklar kalkar kalkmaz ilk işi Belçika'ya ailesinin yanına gidecek. Pandemi süreci nedeniyle Belçika'daki ailesinin yanına gidemeyen Hadise, yasakların kaldırılmasının ardından ilk iş olarak annesiyle babasının yanına gideceğini açıkladı. Türk Hava Yolları'nın dış hat seferleri 10 Haziran'da başlayacak. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.